Sevgili dostlar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte string metotlarını inceleyeceğiz. En önemlilerine bakacağız. Dilerseniz siz de çok daha detaylı bir şekilde kontrol edebilirsiniz. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle bir tane string oluşturalım. Ne olsun? Siber sizin olsun. Süper, stringimizi oluşturduk. Peki, benim burada yapmak istediğim string'in içerisinde kaç tane harf olduğunu nasıl öğrenirim? Bunu hemen len komutuyla birlikte değişkeni yazıyoruz ve bize 11 tane karakter olduğunu söylüyor. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Fark ettiyseniz boşluğu da saydım. Boşluklar da sayılıyor. Len parametresini de oldukça kullanıyoruz. Bu da aklımızda bulunsun dostlarım. Şimdi diğer metodumuz dostlarım. Hemen yeni bir tane değişken atayalım. Bu sefer hepsi büyük harf olsun. Şöyle olsun, siber sizin olsun. Ve bu sefer de biz bunları küçük harflere döndüreceğiz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi birçok metotlarımız var. Buradan lower'ı kullanacağız. Lower'ı kullandığımız zaman gördüğünüz gibi bütün harfler küçüğe dönmüş oluyor. Yine aynı şekilde upper yazarak bunu büyük harfler yapabiliriz. Bu sefer de capitalize yazarak sadece başındaki harfi büyük yapabiliriz. Diğer parametremiz de title parametremiz de var. Title'ı kullanabiliriz. Title da şu dostlarım, her bir harfin başına büyük harf gelecek. Şöyle bir tane daha merhaba yazayım. Şimdi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi siber sizin ikisi de harfi büyük ama merhabanın küçüktü, onu da büyük yaptı. Tekrar edelim. Len neydi? İçerisinde ne kadar harf olduğunu bize söylüyordu. İkinci komutumuz neydi? Lower'ımız vardı. Onun için ne yapıyorduk? Print komutunu kullanıyorduk. Değişken nokta ve ne istediğimizi buraya yazıyorduk. Başının mı büyük olmasını istiyorum? Bütün kelimelerin büyük olmasını istiyorum. Bütün kelimelerin küçük mü olmasını istiyorum? Bütün her şeyi buradan yapıyorduk. Lower dediğimiz kavram neydi dostlarım? Hemen hatırlayın. Süpersiniz. Küçük yapıyordu hepsini. Upper ne yapıyordu? Hepsini büyük yapıyordu. Yine bunu silelim. Yine capitalize'ı kullanalım bu sefer de. Capitalize neydi dostlarım? Sadece başındaki harfi büyük yapıyordu. Eğer bunu title yaparsak da sadece değil, bütün harflerin başındaki harfleri büyük yapacak. Gördüğünüz gibi. Bunlar çok kullanılan parametrelerden birkaç tanesi. Önemli parametreleri oldukça yaraladık dostlarım. Şimdi bir tane daha önemli parametremiz var. Bu da replace komutu. Yine buraya replace yazarsam istediğim bir parametreyi buradan değiştirebilirim. Örnek verelim, merhaba yazısını değiştireceğim. Onun yerine Sizlerle yazacağım. Artık yukarıda Siber Sizin merhaba değil sizlerle yazacak. Ama bunu buradan göreceğiz. Çünkü bu parametrede yazmayacağız. Eğer bunu buraya alırsam direkt bunu burada göreceğiz. Gördünüz mü? Siber Sizin sizlerle. Tabii bunu burada da görebiliriz. Değişen bir şey yok. Sadece eğer bir komutu aynı satırda görmek istiyorsanız yukarıda yazabilirsiniz dostlarım. Dostlarım, bir diğer metodumuz da find metodu. Onun içine bir tane değişken atayalım hemen. Bulmaca güzeldir olsun ve biz bunun içerisinden index mantığıyla birlikte kelimeleri alacağız. Değişkeni yazıyorum, nokta yazıyorum, find yazıyorum ve parantezin içerisine istediğim harfi yazacağım. Diyorum ki ilk başta U harfini alalım. Bastığım zaman 1'i gördüm. Şimdi indeks mantığı nasıl çalışıyordu? 0, 1 diye gidiyordu. Ve ben birinci indekse baktığım zaman U'yu göreceğim. Aslında bunu söylüyor bize. Yine Ü'ye bakalım. 9'da 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 boşluklarda sayılıyor dostlarım. Yine bu şekilde de find komutunu kullanabiliriz. Son olarak da bir string ifadesinin içerisinde kaç tane o kelimeden olup olmadığını anlamamıza yardımcı olan count'u işleyeceğiz. Yani ben buraya bulmaca yazayım. Bir tane daha bulmaca yazayım ve güzeldir yazayım. Print b.count parantez içerisinde tırnaklarımı aldım. Bulmaca yazarsam sonuç ne olur? Tahmin edin öncelikle 3 çıkacak. Evet, 3 çıktı. Yani bana diyor ki B değişkenin içerisinde bulmacadan 3 tane var. Peki güzeldir'den kaç tane var? 2 tane var. Bir tane daha eklersem ne olur? Şöyle bir tane daha ekleyeyim. 4 tane olacak. Evet, 4 tane olduğunu görebiliyoruz. Genel olarak en çok kullanılan metotlar bunlar dostlarım. Dilerseniz siz de kendiniz de şuradan bütün parametrelere tekrardan bakabilirsiniz dostlarım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.